otuz Mart iki bin on dört yerel seçimleri ile göreve başlayan Eşme Belediye Başkanı İnşaat Mühendisi Hacı Mustafa Çetin, eskiyen ve eskitilen Eşme'yi modern bir kent yapma yolunda çalışmalarına hızlı bir şekilde başlamıştır. iki bin on dört yılı Mart ayından bu yana neler mi yapıldı? Daha temiz bir Eşme. Göreve başladığımızda ilk çalışma vahşi bir şekilde yağ tenekelerinde biriktirilen, sonrasında üstü açık traktörler ile toplanılan çöplerin çözüme kavuşturulması oldu. Alınan iki bin adet çöp konteyneri tüm sokaklara düzenli olarak yerleştirildi ve çöp biriktirme problemi ortadan kalktı. Bu işlemin ardından yeni çöp toplama araçlarının da alımı ile daha temiz bir Eşme için ilk adımlar atıldı. Pazarlar. Kapalı pazar yeri ve otopark. Eski ve yıpranmış olan sebze pazarı yerine kapalı pazar yeri ve otopark yapıldı. Haftanın altı günü otopark, çarşamba günü de pazar yeri olarak hizmet vermeye başladı. Yeni katlı otopark ve giysi pazarı. İlçemizde eski soğuk hava deposu yıkılarak yerine iki bin metrekare kapalı alanda iki katlı otopark ve giysi pazarı inşa edilmiş ve halkımızın hizmetine açılmıştır. İlçe merkezinde çarşamba günleri kurulan giysi satış tezgahlarının ilçe trafiğini sorunlu hale getirmesinden dolayı bu proje ile birlikte otopark sorunu da ortadan kaldırılmış oldu. Balık pazarı ve yöresel ürünler pazarı. Sağlıksız bir ortamda hizmet veren eski balık pazarı yıkılarak yine yakın bir noktaya modern ve sağlıklı bir ortamda balık satışlarının yapılabilmesi için yeni balık pazarı inşa edildi. Yıkılan balık ve peynir pazarlarının yerine ise ilçemizin yöresel ürünlerinin satıldığı yöresel ürünler pazarı inşa edilmiş ve halkımızın hizmetine açılmıştır. Kilim Düğün Salonu. İlçemiz eski sosyal hizmet, yeni belediye ana hizmet binası olan yapının en üst katında bulunan düğün salonunda baştan aşağı yapılan yenileme çalışmaları siz değerli halkımızı Kilim Düğün Salonu ile tanıştırdı. Elvanlar Düğün Salonu. kırk yıldır söz verilen bu proje, iki bin on dört yılı yerel seçimlerinin ardından Başkan Çetin'in projeleri arasında yer almakta ve Elvanlar Mahallesi sakinleri tarafından dört gözle beklenmekteydi. Yerel seçimlerin hemen ardından projesi gerçekleştirilen ve yapımına başlanılan Elvanlar Düğün Salonu çok kısa bir sürede yapılmış ve mahalle halkımızın hizmetine sunulmuştur.
Sosyal sorumluluklar. Sosyal belediyecilik kapsamında birçok sorunu ortadan kaldırdık. Yaşlı ve bakıma muhtaç vatandaşlarımızın ev temizliği, kişisel temizlik, hastane nakil ve sıcak yemek hizmetine kadar tüm ihtiyaçlarında yanlarında olduk. Hoş Geldin Bebek projesini hayata geçirdik ve yeni doğan tüm bebekleri ziyaret ederek ailelerimizin mutluluklarını paylaştık. Projemiz halen devam ediyor. Cenaze hizmetleri, mezarlık ve cami tadilatları. İnsana verdiğimiz değer doğumdan ölüme kadar devam etmektedir. Bu anlayış ile birlikte ilk olarak ilçemizde bulunan şehir ve Kemer mezarlıklarında kapsamlı bir bakım çalışması gerçekleştirildi. Cenazesi olan vatandaşlarımızın acılı günlerinde dostlarından gelen taziyeleri kabul etmeleri amacı ile şehir mezarlığına bir taziye alanı yapıldı. Kemer mezarlığına bozuk yollardan dolayı ulaşım oldukça zor olduğundan buraya giden yollar ve mezarlık içerisindeki yollar yenilendi. Cenaze hizmetleri kapsamında soğutmalı cenaze nakil aracı ve cenaze yıkama aracı alındı. Cenazesi olan vatandaşlarımız için ülkemizin her yerinden cenaze nakilleri gerçekleştirildi. Aynı zamanda yine belediye tarafından sağlanan ücretsiz cenaze hizmetleri kapsamında mezarlık, cenaze yıkama, din görevlisi ve taziye çadırları da hizmetlerine devam ediyor. İlçe merkezimizde bakıma ihtiyacı olan camilerimizin tadilat çalışmaları aralıksız devam ediyor. Bu kapsamda camilerimizin çevre düzenlemelerinden iç temizliğine, şadırvanlarından ışıklandırılmasına kadar tüm düzenlemeleri belediyemiz tarafından yapılmaktadır. Ramazan ayı programları. Ramazan ayında ilçemiz bir başka güzel. Eşmeliler sofralarını Eşme Belediyesi iftar çadırında paylaşıyor ve tüm halkımız faydalanıyor. Ayrıca düzenli aralıklarla yapılan Ramazan eğlenceleri de vatandaşlarımızın ve çocukların büyük beğenisini topluyor. Kilim Festivali. iki bin on dört yılı yaz ayında gerçekleştirilen yirmi birinci Uluslararası Eşme Kilim Kültür ve Sanat Festivali halkımızın büyük beğenisini toplamıştı. iki bin on yedi yılında yirmi ikincisi gerçekleştirilen festival şimdi ise yirmi üçüncüsünü yaşıyor. En sevilen sanatçılarımızdan Hadise, Hüseyin Kağıt ve Resul Dindar bu seneki konuklarımız.
Sardı dedikodumuz, sardı dedikodumuz. Arhami hopay, arhami hopay.
Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adını duydukça ağlıyormuşum.
Sıfır tolerans.
Hadi git durma, yüreğim soğudu, yakamam bir daha.
Otel Eşme. iki bin on dört yılı öncesinde virane bir şekilde olan ilçe otelimiz, gerçekleşen proje kapsamında on beş oda ve otuz yatak kapasitesiyle ilçemizin nezih bir konaklama tesisi haline gelmiş ve ilçemize gelen misafirlerimize Otel Eşme adı ile ev sahipliği yapmaktadır. Galericiler sitesi. İlçe meydanımızda bulunan Vakkas Ferit Caddesi üzerinde dağınık bir şekilde konuşlanan ve ilçenin trafiğini olumsuz yönde etkileyen otogalericiler için çevre yolu üzerinde oldukça geniş bir alanda yeni galericiler sitesi yapılmış, hem galericiler hem araç arayanlar hem de ilçe trafiği rahat bir nefes almıştır. Hizmet araçları. Belediyemizin araçları artık kullanılamaz halde ve sürekli olarak arıza vermekteydi. dört yıl içerisinde hemen hemen tüm araçların yenilenmesi sağlandı. Artık sorunsuz araçlar ile tüm işler hızlı bir şekilde yapılıyor. Halk otobüsleri. Daha önceleri ilçe merkezinde ulaşım vatandaşların kendi imkanları ile sağlanırken iki bin on dört yılı yerel seçimlerinin ardından halk otobüsleri tüm mahallelerimize hizmet vermeye başlamıştır. Ayrıca Yeleğen beldemiz ile ilçemiz arasında ulaşımı sağlayan halk otobüslerimiz uygun fiyatı ile de vatandaşımızdan büyük ilgi görmektedir. Ana hizmet binasında büyük değişim. Belediyemiz ilçemizde bulunan eski tarihi binada faaliyetlerini yürütmekte ve buranın küçük olmasından dolayı problemler yaşanmaktaydı. Eski sosyal hizmet binasına taşınan belediye çok daha ferah bir ortamda hizmetlerine devam ediyor. Eski belediye binası şimdilerde kent arşivi ve müzesi. Bu binanın alt katında oluşturulan modern bir meclis salonu, üst katında otantik bir nikah salonu ve ayrıca kent arşivi ve müze olarak kullanılmak üzere düzenlemeler yapıldı. İlçenin sembolü olan eşme kilimleri bu binada dokunuyor. Parklar. Yeşil alana ve park alanlarına büyük önem veren belediye başkanımız Hacı Mustafa Çetin, yerel seçimler öncesinde her mahalleye bir park projesi sözünü vermişti. Geleceğimiz olan çocukların gönlünce eğlendiği çocuk oyun grupları, spor aletleri, kamelyalar ve yürüyüş parkurları ile ailelerimizin kaynaştığı sosyal yaşam alanlarını oluşturmaya devam ediyor. Şehit Ali Bey Mahallesi'nde Şadiye Halil Gedik Parkı. üç Eylül Mahallesi'nde şehidimizin adını yaşattığımız Şehit Ünal Yavaşça Parkı.
İstasyon Mahallesi'nde virane bir şekildeyken yeniden düzenlenen İstasyon Park. Elvanlar Mahallesi'nde yeniden düzenlenen Elvanlar Meydan Park. İstasyon Mahallesi'nde otogar yanında hizmete açılan İstasyon Mahallesi Parkı. Kemer Mahallesi'nde Kemer Mahallesi Parkı. Şehit Ali Bey Mahallesi'nde Şehit Ali Bey Mahallesi Parkı. üç Eylül Mahallesi'nde Sevgi Parkı. Eski Belediye Hizmet Binası önünde Şelale Park. TOKİ bölgesinde TOKİ Akasya Park. İstasyon Mahallesi'nde Pehlivan Sokak Park ve Çamlık Mahallesi'nde Çamlık Park. Daha önce halkımızın faydalanamadığı bu alanda Eşme'nin sosyal hayatına renk katan bir yaşam alanı inşa edildi. Eşme sosyal hayatını bir anda değişime uğratan Çamlık Park Kardelen Kafe, çocuk, genç, yaşlı tüm ailelerimize hitap eden bir alan oldu. Çocuklarımız parkta oyun alanında vakit geçirirken ailelerimiz hem açık hem kapalı mekanda sohbet ederek çaylarını yudumluyor. Havası ve çamları ile herkesin ilgi odağı olan bu alanda düzenli aralıklarla yapılan canlı müzikler eşliğinde halkımızın eğleneceği ve dinlenebileceği Kardelen Kafe halkımızın hizmetine devam ediyor. Yine Çamlık Park'ta düğün ve özel günlerinizdeki etkinliklerinizde kullanmak amacıyla kapalı salon da bulunuyor. Sportif faaliyetler. Şehit Mehmet Özen Spor Tesisleri. Gençlerimizin spor faaliyetlerini gerçekleştirmek amacı ile şehidimizin isminin yaşatıldığı, içerisinde halı saha, basketbol ve voleybol sahası, spor aletleri, yürüyüş parkuru ve satranç alanının bulunduğu Şehit Mehmet Özen Spor Tesisleri hizmete açıldı. Kulübümüze bağlı sporcularımızdan milli güreşçimiz Aysu Paralı, Türkiye ve Balkan şampiyonu, yine milli güreşçimiz Sudem Gözmen, Türkiye şampiyonu ve Avrupa ikincisi olmuştur. Kulübümüzün voleybol takımı da farklı kentlerde yapılan Türkiye şampiyonalarına katılıp dereceler ile dönmektedirler. Eşme Belediyesi olarak spora ve sporcuya desteğimiz devam edecektir. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları ile ortaklaşa projeler. Hangar restorasyonu. İlçemiz tren istasyonu yanında bulunan ve çok eski bir durumda olan Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'na ait hangarın restorasyon çalışmaları tamamlandı. Konferans ve toplantıların gerçekleşeceği üç yüz elli metrekarelik salon, restoran ve yöresel ürünlerin sergilendiği reyonlar hizmete hazır hale getiriliyor. Yaya alt geçidi.
Sebze pazarı yanında yaya alt geçidi halkımızın hizmetine açıldı. Devlet Demiryolları ile yapılan ortaklaşa proje kapsamında yayaların daha güvenli karşıya geçebilmeleri adına bu alt geçit çalışmaları tamamlanmış ve halkımızın hizmetine açılmıştır. Araç alt geçitleri. İlçemiz Vali Murat Caddesi ile Vakkas Ferit Caddesi'ni birbirine bağlayan hemzemin geçitlerin riskli bir durum taşımasından dolayı bu araç hemzemin geçitleri kapatılmıştır. Yine Devlet Demiryolları ile yapılan ortak proje kapsamında belediye eski soğuk hava deposu karşısına ve Vali Murat Caddesi Alaşehir yolunu ilçemiz Şehit Ali Bey Mahallesi'ne bağlayan noktaya araç alt geçitleri inşa edilmiş ve halkımızın hizmetine açılmıştır. Sokaklar, caddeler, bulvarlar. Çevre yolumuz adına yakışır bir hale geliyor. Mezarlık yanından geçip Denizli yolunu Uşak yoluna bağlayan çevre yolumuz genişletiliyor. Yapımı tamamlanmak üzere olan bu yolun yeni ismi Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı oluyor. Büyük altyapı projesi ile birlikte yollarda yapılan çalışmalar sonucu bu yollarda ulaşımı zorlaştıracak şekilde bozukluklar olmuştur. İlk olarak eski soğuk hava deposu ve araç alt geçidinin bulunduğu Vali Murat Caddesi'nde kaldırım, ışıklandırma ve asfaltlama çalışmaları başlatılmıştır. Vali Murat Caddesi ile birlikte Vakkas Ferit Caddesi'ne asfaltlama çalışmaları da tamamlanmıştır. Bu asfaltlama çalışmaları ilçenin tamamına zamanla uygulanacaktır. Büyük altyapı projesi başladı. Dere ıslah çalışmaları. Devlet su işleriyle yapılan ortak protokolle şehir merkezinden geçen derelerin ıslahı kapsamında çalışmaları devam ediyor. Büyük altyapı projesi. İlçenin en büyük problemi içme suyu. kırk yıllık asbestli su boruları her gün farklı noktalarda patlıyor ve vatandaşımızın yıllardır yaşadığı bu sorun artık çekilmez hale geliyordu. İçme sularının evlere sorunsuz bir şekilde ulaşmasını sağlayan ve sorunsuz çalışan kanalizasyonlar için büyük altyapı projesi başlatıldı. Projenin yirmi Eylül iki bin on yedi tarihinde sözleşmesi imzalanmış ve beş yüz elli günlük yapım süresi üç Ekim iki bin on yedi tarihinde başlamıştır. Büyük altyapı projesinin tamamlanmasının ardından ilçenin kanalizasyon, içme suyu, su deposu ve yağmur suyu drenaj çalışmaları ile ilgili tüm sorunları çözülmüş olacak. Yaşanılabilir bir Eşme yolunda yapılan bu çalışmalar esnasında halkımızdan sabır ve anlayış bekliyoruz.
iki bin on dörtte değişim başladı. Unutmayın, çalışınca oluyor. Belediye çalışıyor, Eşme güzelleşiyor. Biz birlikte Eşmeyiz. Bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız. Ülkemiz ve ilçemizi hep birlikte güzel yarınlara taşıyacağız. Sevdamız Eşme dedik, söz verdik. Eşmemizin sakini değil, Eşmemizin sahibi olalım. İnşaat Mühendisi Hacı Mustafa Çetin, Eşme Belediye Başkanı.